Sizden istirhamım tekrar ellerinizi kaldırın.
Allah belanızı versin.
Lütfen. El kaldırın.
Kocaelispor'u şunu, Kocaelispor'u.
Evet buyurun.
Kendinizi düşünmeyin.
Ama
İnşaat işçilerini çekin, inşaat işçilerini. Bunlar belirledi, bunlar.
Ama da doğru. Ama da doğru.
Peki Kocaelispor'u düşüneceksiniz be. Belki fazla iş sakin ya.
Bir dakika arkadaşlar ya. Sakin ya.
İndirin abi lütfen.
İndirin şu ellerinizi ya. İndirin şu ellerinizi ya. Bir dakika sakin ol gözünü seveyim Servet ya. Bekle bakalım dur kaldırmadım. Bekle.
Teker teker el sayıyorsunuz.
Amca, Kocaelispor kaç yılında kuruldu? Amca, Kocaelispor kaç yılında kuruldu?
Yok yok yok.
Arkadaşlar, beyler, hakları var.
Amca be. Takım, takımın renklerini biliyorum. Renklerini.
Önceki değil. Servet abi.
Hakları var bırak.
Servet abi. Ya oy kullanma hakkı var abi.
Hakları var abi, sakin.
Abi yok abi. Bu adamlar, bu adamlar 2020 senesinden sonra üye oldu. Olağan kongre.